Geldi. Cemre günaydın. Ya sakinleştim artık konuşabilir miyiz?
Ben sakinim zaten. Sadece sizinle konuşmak istemiyorum.
Cemre, peki affettin mi bizi?
Hayır.
Çay aldım bize.
Ah, sağ ol Meral.
Nasılsın? Alışabildin mi eve?
Evet alıştım.
Peki halan nasıl biri? Kafa dengi mi? Anlaşabiliyor musunuz?
Yani anlaşıyoruz işte.
İyi, süpermiş işte. Ee, ben bir kızlara bakayım.
Bu ezikler niye ayrı ayrı oturuyorlar ya? Bir şey mi kaçırdık biz?
Bence küsmüşlerdir birbirlerine. Hı?
Hmm, bence de.
Ya halasıyla da anlaşabiliyormuş, iyiymiş yani, merak edilecek bir şey yok.
Meral. Benim anlattıklarımı niye onlara yetiştiriyorsun hemen?
Ya ne yapayım, onlar sor dedi.
Ya sormasınlar. Onlara ne ki benim hayatımdan?
Ya çünkü seni çok seviyoruz, tamam mı? Merak ediyoruz, ne var bunda?
Onu beni satmadan önce düşünecektiniz.
Ne oluyor burada?
Yetimler kapışmış oğlum. Araları bozulmuş bunların.
Bu gerizekalı da arabuluculuk yapıyormuş.
Doğru konuş, vallahi döverim seni.
Gel kanka korkma, gel kapışalım.
Tamam geleyim.
Ya otur Meral ya, bırak şu salakları.
Cemre, bir sorun mu var?
Bir sorun mu var? Evet var Serkan. Bir sorun var. En yakın arkadaşlarım beni sattı. Senin annen benim sevgilimi öldürdü Serkan. Sorunlarım bu. Çözebilecek misin?
Tamam Cemre, yüzüme vurup durma ne olur. Biz arkadaş değil miyiz?
Sen benim arkadaşımsın Serkan. Ama şu aralar seni görmeye bile dayanamıyorum. Çünkü annen aklıma geliyor, anlıyor musun?
Cemre!
Ya Serkan rahat bırak beni. Ya hepiniz rahat bırakın, anlıyor musunuz? Rahat bırakın. Hiçbirinizi istemiyorum ya.
Cemre! Ben de annemi affetmedim. Duydun mu beni? Ben de affetmedim.
Serkan, gel otur. O bize kızgın.
Ya yurtta barışırsınız, gitmeyin üstüne.
Cemre artık yurtta kalmıyor ki.
Hadi ya, nerede kalıyor?
Halasında.
Ne? Halasında mı?